Efendim tekrar masayla ilgili bir şey söyleyeceğim. Dün partinizin bir toplantısında geçmişte de ilk koalisyon CHP ile yapılmıştı.
Evet.
En büyük ciddi adımlar o dönemde atılmıştı diye başlayan bir konuşmanız var.
Evet.
Tabii siz daha iyi hatırlıyorsunuz. 1973 CHP MSP koalisyonunun 3.
Evet.
maddesi diyor ki koalisyon hükümeti kırgınlık ve acıları gidererek bütün geçmişin bir yana bırakılmasını, karşılıklı bağışlanan ve hoşgörüye dayanan bir kardeşlik ortamının kurulmasını ilk görev sayar diye bir cümle var.
Evet.
Bugün de Türkiye'yi bu noktada görüyor musunuz? Yani bu 74'teki ilk protokole benzer bir noktada görüyor musunuz?
Bunun sağlanması lazım. Orada ben iki hususa önem verdim hep o koalisyonda. Erbakan Hoca da bunu tekrarladı. Bunlardan birincisi, biz hiç kimsenin beklemediği bir tarzda Cumhuriyet Halk Partisi ile koalisyon kurduk.
Evet.
Birlikte hükümet olmaya karar verdik. Ancak aynı zamanda o zaman ikisi de rahmetli oldu. Ecevit'in çıkıp kullandığı bir ifade var. Biz tarihi bir yanılgı içindeymişiz. Bu arkadaşlarla hiçbir zaman bir araya gelinemez, birlikte yol yürünemez zannediyorduk. Bu bir hataymış dedi. Bunu çok önemsiyorum ve bu Türkiye'de siyasi tarihin değişmesinde, olumlu bir istikamete yönelmesinde çok ciddi bir cümle diye düşünüyorum. Ve Erbakan hocamızın da attığı tavır ne demek? Yani eğer bu ülkede farklı kanaat ve görüşle olan siyasi partiler varsa otururuz, ittifak ettiğimiz konuları öne çıkarırız, böylece ülkeyi birlikte yönetiriz. Bunda da bir mahsur görmüyoruz demesi de çok önemli. Çünkü bugün bazıları özellikle bizim altılı masada Cumhuriyet Halk Partisi ile bir araya gelmiş olmamızı garipsiyor. Ben de bu misali verme ihtiyacını duyuyorum. Yani bu ilk defa yaşanan bir hadise değil. Evet. Biz memleketimizde barış istiyorsak, huzur istiyorsak mutlaka ve mutlaka bizden farklı düşünen, inanan insanlarla da birbirimizi rencide etmeden oturup konuşabilmeliyiz.